Konstitüsyonluk Mahkemesi bir karar verdi, doğru bir karar verdi. Hem İstanbul'da açılan bir dava var, hem Ankara'da açılan bir dava var. Usul yönünden her iki dosyayı Ankara'da birleştiriyor. Bir, İstanbul'da açılan davada taraf ehliyetini haiz olmadığını söylüyor davalının. Yine Ankara'da açılan davayı da reddediyor. Bu durumda ortaya şu sonuç çıkıyor. İl binanımız için, il başkanlığımız yönetimi için verilen tepkir kararı boşa düşmüştür. Bu dakikadan sonra derhal, derhal gereğinin yapılması, bu rezaletin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bazı arkadaşlar herhalde işi garantiye almak için orada dava açmış, burada dava açmış. Bir dava açmış, beş dava açmış. Maalesef ki farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Ben bunu usul hocalarıyla da şimdi konuştum. Çok değerli hocalarımızla konuştum. İki tane red kararı var. Husumet yokluğundan, pasif husumet yokluğundan red kararı var. Yine şartların oluşmadığı için esasen davayı reddetmiştir. Burada yapılacak şey öncelikle İstanbul'daki Asya Mahkeme, Asya Hukuk Mahkemesi vermiş olduğu o skandal kararı hemen derhal tedbir kararını kaldıracak. Tedbir kararını kaldırdıktan sonra da Yeni dava açabilirler, ee, bunda zaten usulen bir sıkıntı yok. Ama şu anki rezalete son verilmesi gerekiyor. Bu hukukumuzun hangi aşamada olduğunu gösteriyor. Çünkü bir mahkeme, bırakın bir il binası, Türkiye'nin birinci partisinin il yönetimi, bir esnafın dükkanı hakkında bile tedbir kararı verirken bir değil bin kez düşünmesi lazım. İleride onarılması güç durumlar doğabilir, doğdu. Türkiye dünyaya rezil oldu. Bakın burada milletvekilleri darp edildi. Milletvekilleri biber gazına, kimyasal gaza maruz kaldı. İl binamız zarar gördü. Kapılar kırıldı. Yüzlerce binlerce polisle il binasına girildi. O yüzden zaten skandal olarak verilen bu karar, bu tedbir şu da itibariyle kaldırılması gerekiyor. Ve ondan sonra işin esasına girilir ama bu tepkir kararı hemen kaldırılması gerekiyor. İzamdaki olay bitmiştir. Sayın başarı az önce çağrı heyetinden iki ismin binadan ayrıldığını gördük. Buradaki e, polis kalabalığının da azaldığını gördük. Kapının önünde şu dakika itibariyle hiçbir polis memurunu biz göremiyoruz. E, bu sürecin bu kararla bir ilgisi var mıdır efendim sizce? bilemiyorum efendim ben yani onlar benim ilgi alanımda değil. ne görüyorum ne de görmek istiyorum. Muhatabım da değil. Onlarla burada 86 milyonun karşısında bir kelime zayisi eee yapmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim gerçekten İstanbul'da verilen bu karar utanç verici bir karardır. yaklaşık 3 tane medeni usul hukuku profesörüyle bu konuyu konuştuk. Derdestlik kavramının ne demek olduğunu bilmiyor. Basit husumet kavramının ne demek olduğunu bilmiyor. Bir tepki kararının mahiyeti ve sonuçlarını maalesef ki anlamıyor. Ben İstanbul İbni gerek o mahkemeye gerek tüm ülkeye sesleniyorum. Bu rezalet son bulmuştur. Buna yine Ankara'daki bir mahkeme vesile olmuştur. Daha fazla direnmesinler. Türkiye bu görüntüyü hak etmiyor. Efendim, ne başım, zaman bu ulanır? Ulanır. Bilemiyorum efendim. Sürekli birilerine dava açtırıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Partileri açmış. Türkiye'den kolay şey dava açmaktır. Dava açmak için biliyorsunuz ki hiçbir şart ya da hiçbir ee, engel yok. Herkes herkese dava açabiliyor. Bunlar planlanmış. Kasım kurultayından 2023'te Kasım kurultayından bugüne kadar planlanmış olaylar. E, belli bir eee çet ediyorum artık onlara. Sosyal medyada, basında ve yargıda e, bu kişiler birlikte teşekkül halinde hareket ediyor. Dava açanlar belli. Televizyonda konuşulan gazeteciler belli. Sosyal medyadaki bu algıyı yapanlar belli. Günün birini zaten bu çeteyi de tüm çıplaklığıyla sansürsüz, içimizde, dışımızda aramaksızın Türkiye ile paylaşacağız ile herhangi bir temasınız oldu mu? Herhalde, Polisler bugün itibariyle biraz daha azaltılmış sayılara. Alınan güvenlik tedbirlerinin tamamen kaldırılması söz konusu olacak mı? Olacaksa ne zaman olacağını dair bir bilginiz var mı? E, bir utancı birden yaşatırsanız bu ülkeye e, herhalde onu da ancak yavaş yavaş çekerek bu utancın etkisini azaltmaya çalışıyorlar. Bakın burada 500 metre aşağıda, 500 metre yukarıda, 500 metre diğer tarafta, 500 metre arkamızda Binlerce polis vardı. Ee, dediğim gibi ben hayatımda hiç o günü unutamayacağım. Türkiye'de unutmayacak. 28 Şubat'ta o kadar laf söylediler. Ben de karşıydım Refah Partisi'nin kapatılmasına. Ama Refah Partisi'nin hiçbir e, binasına o kadar polis girmedi. Ee, bu yakışmadı. Biz görüşmedik. Biz buradayız. Dün de buradaydık. Bugün de buradayız. Günlerdir buradayız. Ee, o yüzden e, ne yaptıkları bilmiyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. sağ olun. Sağ olun. Karar hemen uygulanmalı. Sağ ol. Teşekkür ederim. Efendim İstanbul'la ilgili e, dosya numarası da yazılmış. Gerek derbestlik, gerek pasif husumet. E, iki tane zaten red kararı var. E, i̇yi değerlendirilmeli bence. Yani e, Tepbiri kaldıracak mahkeme o kadar. Sağ Teşekkür olun. Teşekkür ederim. Evet. Sağ olun. Hayır edemez o dakikadan sonra kaldırsa tepkiri zaten. Teşekkür ederim sayın başkanım sağ olun.